Şimdi tabii esprili başladık. E, tebessümümüz yüzümüzde, kalbimizde, ruhumuzda her daim olsun fakat. Geçiştirdiğim ama aslında anlatıldığı zaman çok zor anlatılan ve yansıyan bir süreçti. Hani hep böyle büyüklerimiz ya da sevdiğimiz insanlar bize uyarır ya, hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya, yarın ölecekmiş gibi öbür dünya. İşte o iki dünya arasını ben gerçekten hani nasıl toparlayıp söylesem bilemiyorum. Yaşadım desem yeterli olabilir. O hastane odasında gerçekten o acılarım dinsin, böyle Allah'ım ne olur yardım et dediğimde, ağladığımda yan odadaki insanın benden daha fazla acı çektiğini ve hayatın sadece o dışarıda gördüğümüz sosyal medya, işte ekrandayken sette gördüğün taltıf ya da işte manava gittiğin zaman aldığın meyve değil, yani günlük rutinler olmadığını, hayatın bir anda senin kontrolünden çıkıp durdurulduğuna şahit oldum. Ha mesaj neydi? O mesajı doğru algıladık mı? O şekilde yola devam ediyor muyuz? Ve bunun etkisi sadece şu andaki rüzgar ve duygusallık mı? Onu yaşayarak göreceğiz. Ama ben mesajımı aldığıma inanıyorum ve sizlere de şunu söylemek istiyorum. Bir anda her şey değişebilir. O yüzden daha dikkatli, daha özenli, sevdiklerinize sevdiğinizi söyleyerek ve insanlara kibar davranarak hayata devam edelim. Sizleri seviyorum. Bununla ilgili bir içerik çektik. İnşallah o da sizlerle olacak. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.